Hah, Zehra.
Hocam.
Nasıl? Nasıl, ciddi bir durum yok değil mi?
Amcam çıkış işlemlerini yapıyor. Çıkacağız birazdan.
Ekrem Bey nasıl? İyi mi?
İyi. Tahlil için kan alıyorlardı. Yine dayanamadım, çıktım ben de.
Nazlı değil mi lan bu?
Ne oldu hocam?
Yok bir şey.
Kız sen misin? Ay vallahi sensin. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin sen ya? Ne bu kılık? Maskeli balodan falan mı geldin yoksa?
Ee, hanımefendi siz beni birine benzetiyorsunuz galiba.
Ayol ne benzetmesi, ben seni tanımaz mıyım ya? Ciğerini bilirim ben seni. Hatırlamadın mı yoksa? Nazlı ben. Nazlı.
Yok, hatırlamamak değil. Cidden ben sizi hiç tanımıyorum yani.
Ay aşk olsun. Yani o club senin, bu club benim. Aman sabahlar olmasın. İstanbul altını üstüne getiriyorduk. Ne oldu? Emekli mi oldun şimdi?
Pardon, siz tanışıyor musunuz?
Tanışmak mı? Biz onunla çok daha ötesindeyizdir, değil mi? Vallahi lokma tatlım benim. Hatta bir keresinde o kadar sarhoş olmuştun ki.
Ben...
Beni öpeceğim diye gidip mekan sahibinin sevgilisini öpmüştün.
Tövbe tövbe.
Hocam ne diyor bu hanımefendi?
<laughs> Ay hocam mı? Ne hocası ya? Lan ne işler karıştırıyorsun sen yine ya?
Hı? Ha bakın hanımefendi, cidden büyük bir yanlış anlaşılma var ya. Siz beni harbiden birine benzetiyorsunuz ama hadi bakalım.
Allah Allah. Ya bu aklını mı oynattı? Hafızasını falan mı kaybetti? Siz o yüzden mi geldiniz hastaneye? Ay kıyamam. Bak bizim şirket bu hastaneyle anlaşmalı. Yani sen beni tanımazlıktan geliyorsun ama herhangi bir istediğin, herhangi bir ihtiyacın olursa ben her zaman senin yanındayım. Tatlım şimdi beni arkadaşlar bekliyor. Ben onların yanına gideceğim ama hiç gelmiyorsun, küsüyorum. Mutlaka mekana gel, tamam mı?
Tabii tabii.
Hadi görüşürüz. Tschüss.
Siz...
Hocam ben hiçbir şey anlamadım.
Yani anlayacak hiçbir şey yok zaten Zehra Hanım. Belli ki kızcağız rahatsız mıdır nedir? Tipi de bir güven vermiyor zaten. Öyle bir hali var.
Birine benzetmiş belli.
Tabii canım, kesin birine benzetti de. Bakalım. <laughs> Ya ben e, Ekrem Bey'i göreyim de sonra mahalleye geçeceğim. Malum namaz var, geç kalırım yoksa. Hani hep beraber çıkalım dersek gecikirim.
Tamam, görelim hadi.
Hadi.